Çocuklar merhaba. Yeni bir dersimizde yeni bir kitabımızla konularımıza devam edeceğiz. Bu dersteki yeni kitabımız ikinci fasikülümüz Cebirsel İfadeler, Eşitlik ve Denklem, Oran ve Orantı kitapçığı ve ilk konumuz cebirsel ifadelerle toplama işlemi. Şimdi öncelikli olarak bir tanımımız var. Önce bir ona bir bakalım. Cebirsel ifadede değişkenleri aynı olan terimlere benzer terim denir. Cebirsel ifadelerde toplama işlemi yapılırken benzer terimlerin katsayıları toplanıp değişkene katsayı olarak yazılır. Evet, şimdi tanımımızı alalım. Şimdi cebirsel ifadelerle toplama işlemi ile ilgili ilk örneğimiz aşağıdaki kitaplıklardan birinde 3 matematik kitabı ile 4 Türkçe kitabı, <clears throat> diğerinde 5 matematik kitabı ile 2 Türkçe kitabı vardır. Bu kitaplıklardaki kitaplar başka bir kitaplıkta bir araya getiriliyor. Bu kitaplıklardaki matematik ve Türkçe kitaplarına ait cebirsel ifadeleri yazmamız isteniyor. Şimdi soruyu alalım öncelikli olarak. <clears throat> Şimdi kitaplıklardaki matematik kitaplarını M, Türkçe kitaplarını da T değişkeni ile gösterip kitaplıklardaki kitap sayılarına ait cebirsel ifadeleri yazalım. Birinci kitaplığımızda 3 tane matematik, 4 tane de Türkçe kitabı vardı. O zaman birinci kitaplığımızın cebirsel ifade yazılımı 3M artı 4T şeklinde yazabiliriz. İkinci kitaplığımızda ise 5 tane matematik ve 2 tane Türkçe kitabı vardı. O zaman bunu da 5M artı 2T şeklinde yazabiliriz. Peki üçüncü kitaplığımıza artık bu iki kitaplıktaki kitapları yerleştirdiğimiz zaman matematik ve Türkçe kitaplarından oluşacak olan üçüncü kitaplıktaki sayı matematik kitaplarının toplamı olan 8 tane matematik ve Türkçe kitaplarının toplamı olan 6 tane Türkçe kitabı olacaktır. Yani üçüncü kitaplığımızın cebirsel yazılımı ise 8M artı 6T şeklinde olacaktır. Şimdi birinci ve ikinci kitaplıktaki kitap sayılarının toplamı üçüncü kitaplıktaki kitap sayılarına eşit olduğundan bakın cebirsel ifadelerle şu toplama işlemini yapabiliriz. 3M artı 4T'ye 5M artı 2T eklediğimiz zaman M'ler kendi arasında, T'ler kendi arasında toplanacak. Benzer terimler, matematik kitapları kendi arasında benzer terim, Türkçe kitapları kendi aralarında benzer terimler bakın.
3M ile 5M'nin toplamı 8M, 4T ile de 2T'nin toplamı 6T olacaktır. O halde 3. kitaplıktaki kitaplarımızın cebirsel ifadesi bu şekilde ifade edilecektir. Sorumuzu alabilirsiniz. Diğer sorumuzda A sınıfında 4 erkek ve 5 kız. Bakın A sınıfında 4 tane erkek, 5 tane kız öğrenci var. B sınıfında ise 5 erkek ve 3 kız öğrenci var. A ve B sınıflarındaki öğrenciler C sınıfında toplanıyor. Buna göre A, B ve C sınıflarına ait cebirsel ifadeleri yazmamız isteniyor. A ve B sınıfındaki cebirsel ifadeleri oluşturalım. Bunların bir araya gelmesiyle toplamı da C sınıfında elde etmeye çalışalım. Şimdi A sınıfındaki erkeklere E, kızlar ise K ile gösterilsin. Aslında hem A hem B sınıfındaki kızlar ve erkekler aynı şekilde gösterilecek. Şimdi A sınıfındaki erkeklerimiz bakın 4 tane. O zaman burası 4E artı kızlarımız da 5 tane olduğu için burası 5K olacak. Yani A sınıfının cebirsel gösterimi bu şekilde. Peki B sınıfına gelelim. B sınıfındaki erkeklerin sayısı bu sefer 5 tane. 5E artı kızların sayısı da 3 tane. 3K. Bu da B sınıfı. Peki gelelim C sınıfına. O zaman C sınıfı bu iki sınıfın birleşmesiyle oluşacak. Yani 4E artı 5K artı 5E artı 3K eşittir. Burada benzer terimleri kendi aralarında toplamaya çalışacağız. Benzer terimler dediğimiz erkekler kendi arasında, kızlar kendi arasında. Şimdi erkekleri lacivertle gösterelim. Şöyle 4E ile 5E'nin toplamı 4E artı 5E. Bu kendi arasında bir grup olsun. Kızları da kırmızıyla gösterelim. 5K ile de 3K. 5K artı 3K. O halde toplamları yazalım. 4 tane erkek, 5 tane erkek daha toplam 9 erkek olacak. 5 kız, 3 kız daha toplam 8 kız olacak. Demek ki C sınıfının cebirsel gösterimi 9E artı 8K şeklinde olacaktır. Hemen bunu da alalım.
İkinci sorumuzda aşağıdaki masalardan birinde 5 çatal, 2 kaşık. Bakın birinci masa 5 tane çatal, 2 tane kaşık var. Diğerinde 4 çatal ve 6 kaşık vardır. Bu masalardaki çatal ve kaşıklar toplanarak üçüncü bir masaya koyuluyor. Buna göre birinci, ikinci ve üçüncü masalardaki çatal ve kaşıklara ait cebirsel ifadeleri yazınız. Şimdi birinci masadaki çatal ve kaşıkları, ikinci masadaki çatal ve kaşıkları cebirsel ifadeler şeklinde yazalım. Çatalı Ç ile gösterelim. Kaşığı da K ile gösterelim. O zaman birinci masadaki çatallarımız 5Ç artı kaşıklarımızda 2 tane olduğu için 2K. İkinci masadaki çatallarımız 4Ç artı kaşıklarımızda 6 taneydi. O da 6K şeklinde yazılacaktır. Peki üçüncü masa bu iki cebirsel ifadenin toplamıyla elde edilecektir. 5Ç artı 2K artı 4Ç artı 6K. Şimdi bunları yine gruplandıralım. Kendi aralarında yazmaya çalışalım. Çatalları kendi arasında yazarsak bakın 5Ç artı 4Ç. Bu birinci grubumuz olsun. İkinci grubumuzda kaşıklar. O da 2K artı 6K şeklinde yazalım. Şimdi çatalların toplamı 5 çatal, 4 çatal daha 9 tane çatal olacak. Kaşıkların toplamı 2 kaşık, 6 kaşık daha 8 kaşık olacak. Üçüncü masada birikmiş olan çatal ve kaşıklardan oluşan cebirsel ifade 9Ç artı 8K olarak yazılacak. Evet, bu örneğimizi de alabilirsiniz. Şimdi cebirsel ifadelerle toplama işlemiyle ilgili başka tip örneklerimize bakalım. Örneğimizde 3x eksi 1 ve 2x artı 3 cebirsel ifadelerini cebir karoları ile modelleyerek toplamlarını bulmamız isteniyor. Sorumuzu bir yazalım. Evet. Şimdi cebir karolarımız bakın 3 farklı şekilden oluşacak. Çünkü içerisinde x'ler var. Negatif ve pozitif sayılarımız var. Şimdi pozitif sayılarımızın bir birim olarak artı 1'e artı işaretiyle bakın. Artı kutucukla. Eksi 1'e eksi kutucukla. Birisini kırmızı, birisini maviyle gösterdik. X'i ise bakın şöyle bir dik duran dikdörtgen kutucuğu şeklinde aldık.
Artı 1 ile eksi 1'in toplamı 0'dı. O zaman birim karolarımızın bu artı ve eksinin toplamı 0'a eşit olacak. Yani ikisini topladığımız zaman birbirini götürecek bir şey kalmayacak. Şimdi ilk ifademiz 3x eksi 1'di. Yani 3 tane bu karodan alacağım. Bir tane de bu karodan alacağım. 3x eksi 1'i böyle yazıyorum. İkinci cebirsel ifademiz 2x artı 3'tü. O zaman 2 tane x alacağım ve 3 tane de bu birim karodan almam lazım. Artı 3 olması için. Ve bu ikisini toplayacağım. Şimdi toplama işlemi yaparken önce x'li olan karolara bakalım. 3 tane x burada var, 2 tane x de burada var. O zaman bunları toplayacağız. Yani 3x ile 2x'in toplamı, dikkat edecek olursanız 5 tane bu yeşil karodan oluştu. Daha sonra bir tane eksi, 3 tane de artı karomuzu ekliyoruz. Bu arada artı ve eksi karoların toplamı 0 olacağından bunlar birbirini götürecek. Bunlar gidecek 0. Yani geriye sadece 2 tane artılı karomuz kalacak ve bir de yanında 5 tane yeşil karomuz var. Şimdi 5 tane yeşil karo 5x demekti. 2 tane artı karomuz da artı 2 olacaktır. O halde işlemimizin sonucu 5x artı 2 karolar yardımıyla bulmuş olduk. Peki normal cebirsel işlem yaparak bulacak olursak 3x eksi 1 artı 2x artı 3'ü x'ler benzer terim kendi aralarında toplanacak. 3x ile 2x'in toplamı. Eksi 1 ve artı 3 sayı olacağı için bunlar da eksi 1 ve artı 3'ü kendi arasında toplayacağız. 3x ile 2x'in toplamı 5x. Eksi 1, 3 daha artı 2. O halde işlemin sonucu yine 5x artı 2 olarak bulunacak. Evet, örneğimizi alalım. Şimdi diğer sorumuz artı kutucuğumuz artı 1, eksi kutucuğumuz eksi 1 ve şu turuncu renkli yuvarlak ise x olmak üzere aşağıdaki modelleri verilen cebirsel ifadelerin toplamlarını bulup sonuçları modellememiz isteniyor. Şimdi işlemin sonucunu nasıl yapacağız? Önce isterseniz şekiller üzerinde yerleştirelim. Bakalım turuncu rengimiz var. 1, 2 ve 3 tane olacak. Öyle değil mi? 1, 2 ve toplam 3 tane oldu. Sonra kırmızı kutucuklarımıza bakalım. 1, 2, 3 tane de ondan olacak. Hadi onları da yazalım. Bu 1, bu 2, bu 3. Şöyle artıları koyalım içine. Peki artık işlemimizin sonucunu bulabiliriz. Toplam 3 tane x'imiz olacak. 3x ve toplam 2 tane, 3 tane de artı kutucuğumuz olacağı için artı 3. Bizden istenen cevap. Evet, not alabilirsiniz.
İkinci sorumuzda da yine aynı toplamı bizden bulmamız isteniyor. Şimdi önce turunculara bakalım. 3 burada, 2 tane de burada. Demek ki toplam 5 tane olacak. 5 tane turuncuyu yazdım. Arkasından şimdi dikkatli bakalım çocuklar. Buradaki bir artıyla bir eksinin toplamı bunlar birbirini götürecek. <coughs> Öyle değil mi? Artıyla eksinin toplamı 0 olacak. Yani bunlar gitti. Geriye bir tek artı kutucuğu kaldı. O zaman o artı kutucuğunu da yanına ekliyorum. O halde artık işlemin sonucunu yazabiliriz. Şimdi burası 3x artı 2 idi. Burası 2x eksi 1. İşlemin sonucu 5x artı 1 olacak. Ki aynı işlemi isterseniz normal cebirsel olarak da yazalım. 3x artı 2 artı 2x eksi 1 eşittir. X'li terimler kendi arasında toplanınca 3x ile 2x'in toplamı 3x artı 2x artı sayılarımız kendi arasında toplanacak. Birisi artı 2, öbürü eksi 1. O zaman 2 eksi 1 diye yazabilirim. 3x 2x daha 5x. 2'den 1 çıktı. 1 kaldı. O da artı 1. Bakın 5x artı 1, 5x artı 1. Her iki yolda da sonuca ulaşmış olduk. Evet, bu soruyu da alabilirsiniz. Bir diğer sorumuz. Öncelikle isterseniz cebirsel ifadelerimizi yazalım. 4 tane x'imiz olacak. Artı 2. Burada da 3 tane x'imiz var. Eksi 2. Bu işlemin sonucunu hemen cebir karolarıyla gene yapmaya çalışalım. 4 ve 3 toplam 7 tane olacak değil mi? Turuncuyu alalım, tam rengimiz olsun. Evet. 4 taneyi bir ayrı yazdım. Yanına hemen 3 taneyi de ekliyorum. Toplam 7 tane olacak. Sonra şuraya dikkat. Bu artı ile bu eksi birbirini götürdü. Bu artıyla da bu eksi birbirini götürdü. Yani toplayınca 0 oldu bunlar. O zaman buraya bir şey yazmama gerek yok. İşlemin sonucu toplam 7 tane x olacak. Cevabımız 7x'miş.
Yine bu işlemi 4x artı 2 artı 3x eksi 2 eşittir. Cebirsel olarak yapalım. Benzer terimleri kendi aralarında toplayalım. 4x ile 3x'i yazıyoruz. 4x artı 3x. Sonra 2 ve eksi 2'yi de kendi arasında yazacağım. 2 eksi 2. 4x ile 3x'in toplamı 7x. Artı 2'den 2 çıktı, 0 kaldı. O halde işlemimizin sonucu 7x olacaktır. Evet, bunu da not alabilirsiniz. Gelelim diğer sorumuza. Evet, bu dersimizin son sorusu olsun. 2x eksi 3. Bu cebirsel ifademiz. İkinci ifademizde 2x artı 1. Şimdi bunun toplamını bulacağız. 2 ve 2 toplam 4 tane değil mi çocuklar? Bir 2 var. Bir 2 daha ilave ediyorum. Burası 4 tane oldu. Peki eksi ve artı birbirini birer tanesi götürdü. Toplamları 0. Geriye 2 tane eksi karomuz kaldı. Onları da yazalım. O halde işlemimizin sonucunu bulduk. Bakın 4 tane x var. Eksi 2. Peki 2x eksi 3 ile 2x artı 1 işleminin cebirsel olarak toplamını bulacak olursak aynı benzer cinsten terimleri kendi aralarında topluyorum. 2x artı 2x eksi 3 ile de artı 1'i kendi aralarında topluyorum. 2x 2x daha 4x eksi 3 1 daha eksi 2. O halde bakın işlemin sonucu yine 4x eksi 2 olarak bulunacaktır. Evet, bu örneğimizi de yazabilirsiniz.